Tubi'ye bakacağız. Gel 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 gel.
Hayır hayır, çalış götür.
<laughs>
Ananas.
Ananas mı?
Evet. Bugün seninle çok eğlenceli bir şey yapacağız bu ananasla.
Ananas. Arkadaşlar Başak ablanız ananas yemeden uyuyamaz yani. <laughs>
Hayatım.
Hayırdır ya, ne yapıyorsunuz?
Acıktı gibi ha.
Acıktınız mı? İyi de ben gelmedim daha, bir bismillah ya, kimse beni beklemedi mi?
Sen Tubi'ye hilekar mı diyorsun?
Geçen videoda izledim. Kafasını suya sokmuş. Çıkartmış, sonra ben orada nefes nefese. Hiç o anda görmemiştim bile.
Koydun mu çayı?
Koydum çayı. Uyanamadım ama ben daha.
Neden?
Gözlerim falan şiş, ne bileyim bilmiyorum ki. Dur kahvaltılıkları çıkartayım.
Ne? Hayır, evet.
Ne? <laughs> Ne hayır?
<laughs>
Bana diyorsun, sen uyanmamışsın nasıl?
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapacağız işte?
<laughs>
Misafirlerim sabah vlog çekiyoruz arkadaşlar. Bugün birazcık erken kalktık çünkü kahvaltıya misafirlerimiz var. Dur dolabı kapatayım, enerji tasarrufu yapalım.
Kimler geliyor? Hemen teker teker sayalım.
Tubi, Efe, Emir, Derya bugün bizimle olacak.
Evet.
Bütün günü beraber geçireceğiz. Çok eğleneceğiz. Havuz falan getiriyorlar biliyor musun? Oyun odası havuz kuracağız.
Gerçekten mi?
<laughs> Bir şey söyleyeyim.
Heh.
Oyun odası havuz kuracağız. Bizim apartmanın suyu gitti.
Suları kesildi gerçekten ya.
Bir tane şey var. Ne deniyor ona aşağıda?
Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Söylemeyelim, gelmezler.
Ben söylemişim.
<laughs>
Deli misin? Gelmezler hayatta. O zaman kahvaltı yavaş yavaş hazırlayalım. Rüya ve Rüzgar ne yapıyor dersiniz? Henüz uyuyorlar.
Peki kahvaltıda neler hazırlamayı düşünüyorsun?
Valla mantarlı omlet yapacağım. Böyle kaşarlı mantarlı bir omlet yapacağım. Onun dışında kahvaltılık.
Hı.
Patates kızartabilirim.
Hı.
Falan. Çocuklara sosis kızartırım belki. Bu şekil yani.
Hadi bakalım o zaman. Başlayalım.
Belki bir dakika, belki hamur alırsın.
Başlayalım değil mi? Başla. <laughs> Hayır.
Yardım etmeyeceğim mi? Ya hadi ya. Azıcık yardım et hadi ya.
Bakacağız.
Neye bakacağız? Yardıma mı?
Evet.
Edersin, sen bana kıyamazsın. Sen beni çok seviyorsun.
<laughs>
<laughs> Hadi benim Mehmet Ali Erbil gibi. Nereden çıktı sana? Kaç kişiyiz biz?
Kaç kişiyiz biz?
Kaç kişiyiz? 6.
4 yetişkin, 4 çocuk.
8 var. Niye bende 6 var?
Bilmiyorum. Kimi saymadın acaba?
Kendimi saymamış olabilirim. <laughs> Bir şey söyleyeceğim ben.
Kendini 2 kişi mi sayıyorsun?
<laughs> Saymamış olabilirim dedim.
<laughs>
6 saydım. Sen bir şey söyleyeceğim. Cidden hiç yardım etmeyi düşünmüyor musun bir daha?
Ediyorum işte.
Aşkım yardım etmiyorsun. Böyle böyle dolaşıyorsun.
<laughs>
Ediyor musun? Ama hiçbir şey dediğini görmedim. Böyle bir şey yok.
Bir saniye.
Ne?
Bir şey gördüm de içeride, gel. Gel, bu ne, bu ne?
Ne gördün? Ne?
Gel, gel benimle, gel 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 gel.
Ne gördün?
Bu ne? <laughs> Bu ne?
Ananas.
Ananas mı?
Evet. Bugün seninle çok eğlenceli bir şey yapacağız bu ananasla.
Ananas. Arkadaşlar Başak ablanız ananas yemeden uyuyamaz yani. <laughs>
Hayatımda 2-3 kere ananas yemiştim artık.
Niye ananas niye aldık biz?
Canım istedi ya, Allah Allah.
<laughs> <laughs>
Niye ananas alamaz mıyım ben ya? Sen bunu doğrayıp soyacaksın. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum.
Ben işim olmaz ben.
Ne demek işim olmaz?
Ben anlamam.
Sen bu bir sert bir şey.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim. Üstlere bak yumuşak yumuşak yeşillere.
Hı.
Faydası vardır bunun da ya.
Bunun soyulmuşları vardı. Niye ondan almadın?
İşim var bununla. En iyi çizen kazanır yapacağım seninle.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Derya'ya onu şey yaparız. Derya halleder onu.
Çizdirir miyiz biz?
Yok canım, Derya onu soyar.
Sonra Derya.
Halleder. Ben verdim mi gaza?
Evet. Hadi bakalım.
<laughs> Patates. Patates.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hayatım böyle patates falan getiriyorsun. Yani yardımın çok büyük, bilmiyorum.
Ben çok çalışıyorum şu anda.
Gerçekten çalışıyorsun.
Sana şarkı söyleyeyim mi?
Hangi şarkıyı?
Aman güzel yavaş. <laughs> Vakit geldi mi?
Ne için?
Çocukları uyandırmayalım mı? Saat 9 oldu.
Ya bence bir şey değil mi?
Tubi saat 9'da alacağım demişti Deryalara.
Şöyle bir durum var ama sen git önce ekmek hamuru falan al onları kıza.
Ha.
Aa, bunu eğer rüzgar olmadan alırsam bizi mahveder rüzgar. Bizim bensiz.
Aa. <laughs>
Aa, değil mi? Orada bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sence bu içtiğim ne?
Bence o içtiğin, her sabah içtiğin sirkeli su.
Evet.
Müthiş lezzetli.
Tam lezzetli değil, kokusu da güzel değil ama inanılmaz sağlıklı bir şey.
<laughs>
Sabahları ben aç karnına bir bardak ılık sirkeli su içiyorum arkadaşlar. Sizlere de öneririm. Faydasını gördün mü derseniz hayır ama iyi olduğunu düşünüyorum yani ben.
Yoksa gençlik sırrını mı borçlusun?
<laughs> Ya öyle bir sırrım yok ya.
<laughs> Hadi hadi uyandıralım gel.
Hadi gel.
Hadi hadi gidelim. Aman güzel yavaş yürü.
Yine uyandıracaksın.
<laughs> Canım vay vay.
Ya uyuyuşa bak.
Rüzgar.
Rüya uyanmış mı?
Ya, aa, uyanmış birileri.
Aa, Rüya uyanmış. Günaydın anneciğim. Sesi bile çıkmıyor da.
Günaydın.
Dün bir şey söyleyeyim mi? Efeler bize kahvaltıya gelecek deyince herkese şu tarz cümleler vardı. Ben 7.30'da kalkarım ya. Ben 8.30'da, saat 9.
Daha 9 oldu hacı.
Ben 7'de uyandım. 2 saat yatakta yattım.
Aa, hep de öyle oluyor, hep de öyle oluyor.
Aha.
Ya, tatile giderken de ben sabahtan kalkmıştım demiştin hatırlarsan.
<laughs> Ama Rüya gerçekten uykuyu çok uyumayan bir insan.
Yatıyorum.
Evet, çok sevmiyor.
O zaman sıra...
Ama gece de ben 12'de uyuyorum.
12 mi?
Yok ya, dün 12'yi görmedim.
Yok, 5.
Yok. Ben yatıyor biraz direkt uyuyamıyor.
<laughs>
Mesela Rüzgar yatağa girdiği anda başlıyor uyumaya ama Rüya öyle değil, biraz dönüyor.
Hadi Rüzgar'ı da kaldıralım, ekmek almaya gideceğiz daha.
Hadi gidelim.
Rüzgar. Bu nasıl bir uyuş şekli? Bu nasıl bir uyuş şekli?
Günaydın anneciğim.
Rüzgar.
Anneciğim hadi uyan.
Rüzgar, kim gelecek bugün bize? Kankeytan. Kankeytan gelecek, hadi kalk artık.
Allah kalkmıyor musun?
Kalkmıyor ya. Ha, istiyorum.
Hayatım sen git o zaman ekmek hamurunu al. <laughs>
<laughs> Günaydın dostum.
Günaydın anneciğim.
Hadi kalk. Fırına gitmemiz gerekiyor.
Gelmeyeceğim.
Ne?
Sonra ben gelmeyeceğim.
Neden?
Gelmeyeceğim mi?
İstemiyorum.
Allah Allah. Peki sen bilirsin. Biri geliyor. Havalı geliyor.
Annem.
Ben de yardıma geldim.
Vallahi mi? Süpersin sen.
Aferin aslanım, aynı baban gibi ol.
Çak. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bir şey, bugün hiçbir yardım yok ya. Hani normalde olur ya böyle beraber sofra kuralım. Yok arkadaş, biber veriyor, bir tane biber veriyor. Hani annem sen.
Oo, günaydın.
Günaydın. Doğdu güneşimiz gerçekten.
Sahneye mi çıkacaksın dostum? <laughs>
Yok, sahne elbisem daha gelmedi o.
Ay ay ay. O zaman bana yardım etmek isteyen herkes al bakalım sana. Bu da sana.
Ya bugün içeride kahvaltımızı yapalım.
İçeride kahvaltımızı yapacağız. Hadi götürün bakalım. Gel. Götür anneciğim onları. Sofrayı kuralım ondan sonra. Al bunu. Bunu da al. Sırayla. Salatalık.
Aferin. Aferin size.
Salatalık da doğrayalım. Heh, onu da götür.
Arkadaşlar siz de muhakkak evde annelerinize yardım edin. Sofrayı kurarken, ev işlerinde.
Can gibi olmayın. <laughs> Arkadaşlar can gibi olmayın. Kim varsa yani sofra kuruluyorsa, yemek hazırlanıyorsa hayat müşterek beraber yapın. Can gibi olmayın.
Evet. Közlenmiş biber ha.
Evet.
Oo.
Çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum biliyor musun?
Gerçekten mi? Biliyorum.
Vallahi bayılıyorum.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Salatalık da doğrayacağız. Sonra başka bir şey var mı? Şu peynirleri de doğrayacağız. Sonra sıcaklara geçiyoruz. Ya acaba diyorum ki patates kızartmasam mı ya? Hem hamur kızartacağım hem patates.
Emir patates seviyor.
Patates, patates,
Rüzgar patates seviyor. Bu arkadaşları karşına almak ister misin?
patates.
Hayır istemem. Ben patates kızartıyorum.
Tamam. Artık.
Evet, ben de buraya koydum.
Buraya ne yapıştırdın?
Hı hı.
Çok şık olmuş dostum gerçekten. <laughs> Hadi gidelim, hadi yürü. Gel bakalım dostum. Ne diyorduk fırına girince?
Selamünaleyküm.
Aferin sana. Evet. İki tane de hamur aynen.
Geçiliyor mu?
Ha?
Böyle yaparsan yukarıya.
Ya yapmasan daha iyi olur. Acıktın mı?
Önce bir bekleyin, tuvalet özledim.
<laughs> Aferin sana. Hadi abi gelince parayı öde, tamam mı?
Gölge var.
Ne gölgesi?
Ama insan gibi gölge.
Senin gölgen o.
Benim mi?
Evet.
Yok var.
Hadi koş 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 koş.
Bak şurada bir şey var.
Evet o da benim gölgem. Koş koş koş, geç kalmayalım hadi. Gel bin arabaya. Arabayı açalım.
Sakin ol anneciğim. Bu ne kadar uzun alacaklı aldınız mı?
Biz geldik. Biraz fazla mı aldık, ne yaptık böyle simitler, ekmekler.
Olsun ya, yenir ya.
Burada hamur aldık.
Hamur da mı aldınız?
Ama birazcık adam dedi ki bana
Ne dedi?
Ben bu kısmı duymadım.
şey dedi ki hamuru sakın mıcıklamayın yoksa patlar.
Evet, bunu daha önce sana ben söylemiştim.
Sen mi söylemiştin?
Şu an evet karıştırıyor olabilir.
Evet.
Hadi kapat bakalım kapıyı. Nasıl? Hazır mısın?
Annen geliyor yine pekmezci Başak.
Bu ne?
Karadut.
Karadut.
Karadut pekmezi.
Karadut en sevdiğim.
Şifacı ana diye adım çıkacak yemin ediyorum.
<laughs>
Ama bir şey
Anne okula seni anlatacağım. Popüler olacaksın.
diyeyim mi ama karadut pekmezi çok lezzetli değil mi?
Ben içmiştim, bir daha içeceğim.
Bak. Bak Rüya çok seviyor. Nasıl?
Herkese öneririm. Ben de çok güzel.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
İçeriye eksik var mı?
Efendim?
İçeriye baksana eksik var mı? Bir de bunu götürür müsün?
Hadi götüreyim bakalım.
Çok büyük yardım. Babanın yaptığı tek yardım.
Biberleri ben götürdüm. <laughs> Evet.
Benim kumandaları
Bana kalırsa bu masa düzenine bir annenin el atması gerekiyor dostum.
şöyle koyalım.
Ya da senin. Ben çok anlamıyorum ama dur bakayım. Var mı eksik bir şey?
Buralar boş.
Var mı eksik bir şey? Var mı eksik bir şey?
Yok galiba. Her şey var.
Patates kızartması gelecek, hamur kızartması gelecek. Sanırım yok.
Bir şey söyleyeceğim, masa etmeyecek galiba. Baksana baba, masanın.
Çekeriz baba onu.
<laughs>
<laughs> 8 kişiyiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Burada Ömer amcam gelmiyor. Bir de burada var.
Evet o gelmiyor, Ömer amcan gelmiyor.
Ömer amcam keşke gelseydi, altınlarına bakardık.
<laughs>
Burada şu masaya koydum. Bir de şey yapacağız Rüya. Bardak koy herkese. Çay bardakları burada kalsın da. Portakal suyu içeceğiz. Hazır mısın?
Bir kutu buldum.
Ne kutusu?
Tamam leydim. Ne kutusu buldun aslanım?
Benim sabun kutu.
<laughs> Patatesleri de ben kızartıyorum.
Açalım mı?
Ben doğradım ya. Bir tek başında bekliyorsun mantarları doğrayana kadar, şey yapana kadar dedim.
<laughs>
Baba açıyorum.
Aç baba, bakalım ne çıkacak.
İçinden ne çıkacaktı? Aa,
Dıt dıt. <laughs>
patatesler yine niye bana kaldı?
Nerede kaldılar ya? Saat 9'u ve 10'a 25 var.
Gelirler 5 dakika. Benim de kahvaltım hazır değil de şu an hiç acele etmiyorum o yüzden.
Su hala gelmedi.
Yok bir şey değil mi? Daha da azaldı. Hani bulaşık yıkanacak su yok evde.
Evet. Evet.
Akmıyor baksana. Orası çok... Ne yapacağız?
<laughs> Avrasya'dan çıkmışlar ve sen daha hazır değilsin.
Evet değilim ya. Ne halledeceğiz ya.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Masaya bir bakar mısın? Eksiğimiz var mı her şey yolunda?
Ben az önce baktım ona.
Bak nasıl?
Bilmiyorum. Sen ben ne anlarım? Sen biliyorsun.
Ya ben içeriye git buraya gel, her şeyi aynı anda yapamam ben. Kaşar unutmuşum mesela.
Evet.
Evet. Ekmekleri götüreceğiz. Omleti yapacağız. Hamurlarımızı da kızarttık mı bir de sosis kızartalım. Bugün aman sağlıksız olsun be.
<laughs>
Kızartmalar falan. Bugün de böyle olsun. Öyle bir içimden geldi.
İçimden geldi be. Aslında yoktu diyorsun ha.
Aslında bu yoktu. Sosis yoktu aslında aklımda.
Hazırlıklar. Son hazırlıklar.
Evet ben geç kaldım ya, fark ettin mi?
Çocuklar ne yapıyor gördün mü?
Ne yapıyorlar?
Gelsene be. 2 dakika bırak.
Ne yapıyor? Başladılar mı yoksa hemen ne yapıyorlar?
Gel gel bak. Televizyon izliyorlar.
Annem büyülenmiş gibi ne izliyorsunuz?
Ne izliyorlar ama?
Yaprak dökümü izliyor. Yaprak dökümü.
<laughs> Yaprak dökümü izliyorlar. Kapat şunu ya.
Ya ama ben seviyorum yaprak dökümünü. Büyük bir Benim için ya.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Gördün mü çocuklar ne halde senin yüzünden?
Evet gördüm, o yüzden YouTube açıyorum.
YouTube aç.
Müzik falan açarız değil mi?
Aynen.
Enerjimizi yükseltiriz.
Hayır. Hayır. Bizim videoları. Başak Sedalı gece vlog açacağız. Bizim videoları.
Yaprak dökümü ve ben bu mesleği kabul edilebilir değil.
Bizim videoları. Bizim videoları. Bizim videoları.
Kaptamamım ben.
Geldiler gençler.
Geldiler.
Geldiler. Geldiler. Hazır mısın hayatım? Geldiler.
Omletleri sıcak yiyelim diye bu saate kadar beklettim.
Aa bırak sen palavereyi bırak. <laughs>
Tamam hazırız. Onlar gelsin omletleri öyle pişireyim madem ya. Karşılayalım. Özledim bir de ben.
Aa, ben de çok özledim. Hadi.
Hadi.
Ha, tamam dur oğlum dur.
Ay kapıyı da kapatamadım. Neyse kalsın, kapanmıyor. Evet gençler. Gençler. Hayırdır ya, ne yapıyorsunuz?
Acıktı gibi ha.
Acıktınız mı?
Geldik dedim. Kaç defa dedim.
İyi de ben gelmedim daha, bir bismillah ya, kimse beni beklemedi mi? Ha?
Ben bekledim.
Ben bekledim. Servis yaparken bekledim seni.
Ben de bekledim.
Ben de bekledim.
Ben beklemedim.
Bakayım, bakayım.
Ya hepsi yedi Derya ya.
Peki şu ısırık ne? Evet, cevap bekliyorum. Bu ısırık ne? Bu çatal niye yağlı?
Bak Emir'e bak, Emir'e bak.
Delil.
Sen Emir'e bak, köpük götürüyor.
Bana böyle koymuşlar.
<laughs> Herkesi sırayla bugün gözümden düşen düşene bak.
Ben daha yemedim. Ben servis yapıyorum.
Ya bak işte bu kız beni Luna Park'ta falan perişan ediyor
Ana.
Ama Emir o servis yapıyordu diye ya.
ama bak hakkımı yiyenlerden değil. Ha?
Yoksa ben de yerdim Derya.
Servis yapıyordu. Derya burada anne var ha, dikkat et.
Yerdim yani.
Yemedi. Yemedi sonuç olarak. Bakayım Efe'ye. Efe bu ne? Oğlum.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Tamam canım otur, ben alırım, sen bir şey
O ne oğlum?
Yiyorum.
yapma.
Allah.
Emir bak, Emir nasıl annesini düşünüyor. Bakın hiç yemiyor. Bakın hala yemiyor.
Derya yalnız Başak böyle yap. Başak tamam alırım artık, öyle almıyoruz eskiden de artık biraz daha böyle al almıyorsun sen al.
<laughs> Herkese afiyet olsun. Sanmayın ki ben yemeyeceğim. Şimdi hepinizden daha çok yiyeceğim ben.
Benim çayım nerede?
Afiyet olsun herkese.
Sağ ol.
Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ay koluma çarpmıyor.
Afiyet olsun oğlum. Sincap gibi yemeye devam et.
Teyze hoşko çok güzel.
Nereden aldınız?
Saç tebeşiri vardı. Başka neler vardı söyle.
Saç tebeşiri ne be?
Saç boyama tebeşiri vardı.
Ya ondan hiç güzel boyamıyor.
Lip balm vardı ama lip balm iki çeşit vardı.
Bak
Efe,
Ay tam.
teyzoşko çok güzeldi ama bence daha değil.
saçları var geyik gibi olmuş.
Rüya bir yumarta diyecektim. Yumurta şeklinde bir de normal ruj şeklinde vardı.
Yumurta. Yumurta vardı.
Saçları boyamak için şey vardı.
Yumurta.
Bir de böyle oje vardı. Bir de böyle şey vardı. Maskara şeklinde vardı. O da renkliydi.
Anne bunlar telefonlar ne?
Kirpikler için, saçlar için ayrıca.
O nereden çıktı ya?
Ben onları alalım dedim.
Telefon.
Al
Derya
Her gün
Tuba.
dedi ki
izlemeyelim
Ne
hayır Barbie alalım dedi.
lütfen.
anlatıyor ya?
Kim ne anlatıyor?
Tobi ne anlatıyor ya?
Hangisini daha çok beğenirdin?
<laughs>
Ne anlatıyor ya? <laughs>
Armağan oyuncakta Rüya'ya göre bulduğum şeyleri anlatıyorum da Barbie'yi mi daha çok sevindin yoksa onları mı
Anne,
Anne.
alsaydık sevinirdin?
geri koysana limonata yanıma. Bir de çok zor bir karar.
Bir düşün.
Telefon.
Artık olan oldu.
Telefon.
<laughs> Yani bence seviyor yani.
İyi düşün Rüya, bak iyi düşün.
Anne limonatayı koysana.
Tamam. Tamam.
Makyaj malzemeleri mi senin yaşına uygun yoksa Barbie mi? Mesela makyaj malzemeni alırsak Derya teyzem Can dayının dedi ki Can dedi senin dedi kafanı bir böyle bir saçını başını yolabilir dedi. <laughs>
Çok iyi demiş. <laughs>
Yani sanki bana Barbie daha güzelmiş gibi geldi.
Artık olan oldu bence gayet yani.
Bence senin yaşındaki bütün arkadaşlar yazsın. Barbie mi yoksa Rüyanın sizin yaşınıza uygun böyle lipstikler veya işte saç tebeşirleri falan mı? Hangisi?
Hayır.
Ne bitti mi?
Birazdan Barbie.
Kahvaltı.
Herkes doyduysa tamam. Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz dedik Allah arttırsın, sofrayı kuran kaldırsın yok. Hep beraber toplayacağız. Bana yardım eder misin Efe?
Hayır.
Sen de... Bir şey
Hayır.
Ben yemek yiyorum daha.
bir dakika, o kurarken de yardım etmedin sen.
<laughs>
Tamam sen otur ya, sen misafirsin. Emir, Efe bana yardım eder misin?
Ben de misafirim.
Sen bu evin oğlusun, sen misafir değilsin. Tuğba çok gelmiyor, sen geliyorsun.
Ne oldu?
İyiyim iyiyim, elim acıdı. Mut düşürdüm.
Hadi gençler.
Aferin Emir sana. Süt de geldi.
Ay canım. Ablası yardım et istersen.
Oğlum bu koskoca Efe bunu getiriyor sakladım.
Herkes hummalı bir çalışmayla
Koş koş koş.
Emir sen bunu alırsan.
topluyor. Aslanlarım benim be.
Sen de bu sayede hiç yardım etmiyorsun
Bir daha yemek.
<laughs>
çocuklar.
Geldim.
Hoş geldiniz.
Süpersiniz. Allah'ım çok hızlılar aşkım, ben mutfağı toplamaya yetişemeyeceğim. Allah poğaça gidiyor. Aferin sana.
Masa toplandı mı ya? Bu hızla toplanmış olması gerekiyor. <laughs> Hayatım ben buraya gelince Tubi yemek yemeye başlıyor.
Hayır ya ben yiyorum.
Şekeri döktüm.
Şekeri mi döktün?
Emir ne gülüyorsun ya?
Komple her yer şeker.
İçeride şeker.
Gidelim bence bugün.
<laughs>
<laughs> Aferin Emir. Ya komple döktüm ya. Oğlum çok hızlısınız, biraz yavaş gelin, toplu yetişemiyorum.
Aa, 4 kişi aynı geliyor.
Bak şimdi. Gel gel gel.
En hızlı biziz.
Tubi'ye bakacağız. Gel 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 gel.
Hadi hadi çalış götür.
<laughs>
Emir! Hadi getirme. <laughs>
Hayatım Tubi yemek yiyor, daha bitmemiş yemeği.
Evet ben yemeği bitirmediğim için kalkıyorum.
Afiyet olsun, ne diyeyim.
O yüzden toplamaya yardım etmiyor.
Yine hilekarlık yapıyor bence biraz ama neyse.
Yine. Yine derken sen Tubi'ye hilekar mı diyorsun?
Geçen videoda izledim. Kafasını suya sokmuş. Çıkartmış sonra ben orada nefes nefese. Hiç o anda görmemiştim bile.
O zaman hadi artık bize kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Bize dediğim bana yani.
Videomuzu bitirelim.
Evet arkadaşlar, bizim sabah vlogumuz böyle. Bugün misafirlerimiz vardı. Çok keyifli bir sabah geçiriyoruz biz şu anda. Geçti sayılır artık. Saat 12 oldu, öğlen oldu. Peki günün sonrası ne yapacaksınız Başak abla diyenler. Efe anlatalım mı? Gel. Biraz sonra mahalle maçı yapmaya gideceğiz. Hazırsanız eğer. Bunun videosunu TUBİ İLE Efe kanalında izleyebilirsiniz. Emir dur. Yetişemiyorum.
İzleseniz de büyük ihtimal 10-0 biten maçı izleyeceksiniz.
<laughs>
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Emir'in gülüşüyle onlara gülüyorum.
Hepinizi çok seviyoruz.
Kazanacağım. Görüşürüz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.